Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle ilişkilerde çok sık yaşanan ama çoğu zaman fark edilmeyen bir konu üzerine konuşalım. Gaslighting. Geçen gün bir danışanım bana şöyle dedi. Hocam, ben artık kendime güvenimi kaybettim. Bana bağırdığını söylediğimde bana diyor ki, ben sana bağırmadım, sen yanlış hatırlıyorsun. Bir şey hissettiğimde, hayır, sen öyle hissetmedin. Artık neyin gerçek, neyin hayal olduğunu karıştırıyorum. İşte tam anlamıyla gaslighting budur. Kişiye kendi gerçeğini sorgulatmak, ışığını köreltmek. Gaslighting psikolojide duygusal istismar türlerinden biridir. Kişinin kendi algısını, hafızasını ve duygularını değersizleştirir. Beyin sürekli acaba ben mi yanlışım diye döner durur. Uzun vadede özgüven kaybı ve kaygı bozukluğu geliştirebilir. Spiritüel öğretilerde de gaslighting ruhun ışığını perdelemeye çalışır. Ama Yaradan'ın bize verdiği en büyük armağanlardan biri sezgilerimizdir. İç sesimiz bu doğru değil diyorsa orada ilahi bir uyarı vardır. Yaradan kalbimize şöyle fısıldar. Kendi ışığına güven, seni yanıltmam. İş hayatında da eminim bunun çok örneğiyle karşılaşmışızdır. Patron ya da işveren ya da müdürlerimiz ben sana öyle bir şey demedim diyerek kendi sözünü inkar eder. Böylece çalışan kendinden şüpheye düşer. Halbuki güçlü kurumlar şeffaf iletişim ve dürüstlük üzerine inşa edilir. Gerçek gizlenemez. Açıklık güveni büyütür. Sevgili dostlar, gaslighting öyle bir şeydir ki sen diyorsun ki dışarıda yağmur yağıyor. Karşındaki diyor ki hayır, gökyüzü masmavi. Sen cama bakıyorsun, şıpır şıpır yağmur damlıyor ama bir süre sonra kendinden şüphe ediyorsun. Acaba ben duşu açık mı bıraktım? Oradan mı ses geliyor? İşte gaslighting tam olarak da bu. Seni kendi gözünle gördüğünden bile şüpheye düşürmek.
Sevgili dostlar, bugün hep birlikte şu niyeti söyleyelim mi? Ben kendi ışığımla kalbimin gerçeğine güveniyorum. Beni yanıltmaya çalışan tüm gölge oyunlarını sevgiyle fark ediyor ve arınıyorum. Yaradan'ın bana verdiği sezgiler için şükürler olsun. Bugün sizlerden ricam, yorumlara şunu yazabilir misiniz lütfen? Acaba hiç gaslighting'e uğradınız mı? Ya da bu konuyla ilgili nasıl bir farkındalık geliştirdiniz? Ya da gerçekten gaslighting'e uğradığınızı düşündüğünüz bir husus var mı? Bunları bana sorabilirsiniz. Hikayelerinizi paylaşırsanız kolektifimiz büyür. Unutmayın, ışığın er ya da geç ortaya çıkma gibi bir durumu vardır. Ve ışığımıza sahip çıktığımızda hiçbir manipülasyon bizi yolumuzdan alıkoyamaz. Ande'nin ışığında hep birlikte büyüyelim. Işığımız daim olsun. Şükürler olsun. Çok daha fazlası lütfen ve tabii ki bundan daha iyisi nasıl mümkün? Teşekkürler.